Selam dostlar, beklenen haber hepiniz hoş geldiniz. Yeni yılın yeni haftasındayız. 2022 hepimize mutluluk, sağlık, huzur ve barış getirsin. 2022'den beklentileriniz nelerdir dostlarım? Yorumlara yazarak dertleşmek isteriz. 2022'den beklentilerinizin gerçekleşmesi için sizleri yorumlarda bekliyor olacağız. Şimdi geçelim altın fiyatlarına. Tüm altın çeşitlerinde yükseliş yaşandı. Gram altın, çeyrek altın, cumhuriyet altını, tam altın, yarım altın ve ons yükseliş yaşandı. Daha önceden bahsettiğimiz üzere biz sizlere yatırım tavsiyesi değil, günlük altın fiyatları hakkında bilgi vermek için çalışıyoruz. Sizler de günlük altın fiyatlarından anında haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Tüm altın çeşitlerinde yükseliş devam ediyor. Gram altın, çeyrek altın, cumhuriyet altını, tam altın, yarım altın ve ons yükseliş eğilimi gösterdi. Gelin hep beraber altın fiyatlarına bakalım. Gram altın 779 liradan alış işlemi gerçekleştirirken 779 liradan satışa sunulduğu görülüyor. Çeyrek altın 1237 liradan alış işlemi gerçekleştirirken 1306 liradan satışa sunulduğu görülüyor. Yarım altın 2474 liradan alış işlemi gerçekleştirirken 2617 liradan satışa sunulduğu görülüyor. Tam altın 5069 liradan alış işlemi gerçekleştirirken 5173 liradan satışa sunulduğu görülüyor. Cumhuriyet altını 5255 liradan alış işlemi gerçekleştirirken 5334 liradan satışa sunulduğu görülüyor. 14 ayar bilezik 522 TL'den satış işlemi görürken 18 ayar bilezik 579 TL'den, 22 ayar bilezik ise 742 TL'den satış işlemi görmektedir. Ons ise 1829 dolardan işlem görmektedir. Siz altın fiyatları hakkında ne düşünüyorsunuz dostlar? Fikirlerinizi bizlerle paylaşmanızı rica ederiz. Kendinize iyi bakın.